Bakalım nasıl çıkacak. Bekle biraz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmadı.
Vur vur.
Kenarlarda mı sıkıntı var acaba? Allah Allah.
Daha çıkmıyor mu?
Aa.
Ya işte.
<laughs> Olmadı.
Biraz beklese daha iyi değil mi?
Çok bekledi ki. Kenarlarına yağ olacak mıydı?
Aslında bir sıkıntı yok gibi. Yok, kenarda yağ olmayacak.
Çekil böyle ben deneyim.
Bir dakika bir daha deneyeyim.
Çevir.
Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Niye tuttu ki bu kadar, ben anlamadım. Hiç çıkmıyor. <laughs>
Çıktı.
Oldu.
Evet.
Sonunda oldu.
İyi olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Ben yapmadım vallahi, İpek yaptı.
Biraz,
Ben hiç görmedim bile yaparken kendi şey yapıyordu.
Eline sağlık. Yani
Eline sağlık.
pastanedekinden daha güzel görünüyor.
Aynen.
biraz süsleyelim ama bunu.
Şeyler de doğal.
Evet.
Portakal.
Pastamıza beğenilerinizi yapmayı unutmayın.
Bir tane güneş gibi şöyle güneş ağız göz yapabiliriz yani.
<laughs>
Güzel olur yani süsleme.
Nasıl süsleyelim?
Vallahi çok süsleyince bir şey izlemiyorlar.
Hindistan ceviziyle göz olabilir. Ondan sonra bakayım.
Hindistan cevizinde göz olur mu?
Nasıl yapacağız? Damla çikolata olur.
Damla çikolatayla göz olur.
Yani.
<laughs> Senin gözün beyaz mı?
Göz yapmayalım ya.
<laughs> Ay.
Ama şey o neydi?
He?
Retrika mıydı o gözün şeyi?
Şunu verir misin bir? Damla çikolata.
Gözdeki şey var ya, beyazda olan kısma ne diyorlar? Bir şey diyorlar.
Neyse süsledikçe sonra gösteririm. Evet şöyle kahveler hazır. Pastamız hazır. Şöyle eline sağlık. Çok güzel yapmış. Ben görmedim ama. Ne diyelim, bu videomuz da böyle olsun. Kanalımızda kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Teşekkür ediyorum izleyenlere, yorum yapanlara. Buradan herkese selam olsun. Kanalımıza kalın. Hoşça kalın.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bakalım.
Nasıl bir şey nişanlının elinde kahve içmek, pasta yemek? Bence güzel bir şeydir yani.
Vallahi farklı bir lezzet olmuş. Hem kahve hem tatlı.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ben bir şey yapmadım, onu İpek yaptı. Ben pasta işlerine bakmıyorum.
Eline sağlık tekrar.
<laughs> Pasta işlerini kızlarım yapar. Tuğçe de çok güzel yapar, İpek de.
Yani pastanedekinden daha güzel.
Evet.
Bu altındaki muhallebi gibi olan değil. O hamur mu? Şu kısım.
İrmikli.
İrmik.
Üstü zaten jöle gibi yapıyor.
Börek, tatlı da benden sorulur yemekler. Ha, dışarıda da yağmur yağıyor.
Bir adı var mı pastanın?
Çamaşırımız da güzel ıslanmış.
Portakallı pasta.
10 üzerinden 100.
Nişanlıyken 100 verirsin, evlenince ona düşürürsün. <laughs> Öyle olur.
O zaman da 1000 veririz, bir şey olmaz.
İnşallah. Evlenince eleştirmeye başlarsınız ondan sonra artık. Benim eşim öyle en azından. Ben kendi adıma konuşuyorum. Başkasını bilmiyorum da. Her şeyi,
Yani ben pek yemek eleştirmedim ya. Hani
her şeyi yaparım ederim. Bu niye öyle? Bu niye böyle? Şu şöyle olsa daha iyi olmaz mıydı? Bu böyle olsa daha iyi olmaz mıydı? Eleştirilince de insanın bir daha bir şey yapası gelmiyor. Artık ama aldırmıyorum onun eleştirilerine. Onu çünkü alışkanlık haline getirmiş. Yani bazı insanlar yani eleştirmek için eleştiriyorlar.
yo, ben öyle hiç yapmadım ya. İnşallah yapmam da.
Mesela yemeği eleştirmek çok günah.
Bir kere şey yaşamıştım. Ramazanlıkta oruç değildim. Davet etmişlerdi. Yani sevmediğim bir yemeği yapmışlardı. Ama ayıp olmasın diye yedim. Sonra bir tencereyi önüme <laughs> dökmüşlerdi. O zaman çocuktum. Yani ayıp olmasın diye onu da yedim. Ama bir ay mı iki ay mı bir daha o yemekten yemedim.
Kibarlık olsun diye yedim de.
Yok hani sevmedim derken seviyorum da hani öyle aşırı bir aham şaham sevmedim bir yemekti. Yani yine sevdiğim bir yemek ama çok böyle değildi ama yine de yedim yani. İyi de olmuştu.
Ben vallahi sevmediğim, yemediğimi hiçbir kimse bana yediremez ama eleştirmem en azından.
Yok, o olmaz zaten.
Ha, herkes her şeyi sevmek zorunda değil. Sevmeyebilir. İnsanın sevdiği yemek de olur, sevmediği yemek de olur. Ama yani şey yapmam, eleştirmem, günah çünkü. <coughs> Yiyene saygı duymak lazım. Yemeğine de saygı duymak lazım. Adam damak zevki herkesin farklı çünkü.
Çünkü o yemeği bulamayan da oluyor tabii.
Tabii canım, günah.
Aynen. Yani yemek tuz, yani tuzu ben sevmem zaten pek. Tuzlu da olsa tuzsuz da olsa ben öyle tuzu aramıyorum. Acı falan fark etmiyor benim için. Bir pırasa falan onları yemiyorum. Bezelye falan.
Pırasayı pek çok sever.
Hı.
Ya ben şöyle söyleyeyim. En son askerde yedim. Bir daha yemedim.
Yemez çünkü mahsus diyorum. <laughs>
O da üstüne kaşar peyniri eritmişler. Kaşar peynirini yemiştim.
Ben severim bak pırasa yemeğini, çok severim. Ben zaten yapınca İpek'e başka bir şey yapıyorum. Onu biz
Kokoreç sevmiyorsun değil mi? Tamam.
kokoreci ben hayatta yemem. Onu da ben yemem.
Sakatat.
Ne diyelim, bunlar kahvesini içsin. Afiyet olsun. Daha sonra görüşürüz.
Teşekkür ederiz.